Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. 21 Haziran tarihi itibariyle Güneş burç değiştirerek Yengeç burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Ve 22 Temmuz tarihine kadar bu alandaki transitini sürdürüyor olacak. Şimdi Yengeç burcu su grubundan bir burcumuz ve duygularımızı, duygusallığımızı ifade ediyor. Aynı zamanda su grubunun öncüsü olarak geçiyor arkadaşlar. Demek ki bu süreç zarfında bazı şeyleri başlatmak, bazı şeylere atılım yapmak için harika bir zaman dilimi ve yüksek oranda motivasyon hissedeceğimiz zamanlar bizleri bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Güneş Yengeç seyahati sırasında Yengeç burcu arkadaşlar 4. evimizi temsil eder. Yani aile konuları, ailemiz, aile kurmak, aile olmak yönünde birçok izleyicim yüksek oranda motivasyon hissedecek. Yani ailemizle vakit geçirmek isteyebiliriz bu süreç zarfında. Ailemizle dışarı çıkıp yürüyüş yapmak veya onlara vakit ayırmak gerçek anlamda motivasyonumuz olacaktır. Bekar olan arkadaşlarım için şunu söylemek istiyorum. Bekar olanlar evlilik yoluna artık kendi ailelerini kurmak, kendi ev düzenlerine sahip olmak konusunda yüksek oranda motivasyon hissedeceksiniz arkadaşlar. Bu da şu anlama geliyor. Artık kendi düzenimi kurmak istiyorum, kendi ailemi kurmak istiyorum veya kendi evime taşınmak istiyorum noktasında gerçekten bazı izleyicilerim radikal kararlar alabilirler arkadaşlar bu süreç zarfında. Çünkü istem dışı olarak güneş hangi alana girerse o alanımızı parlatır. Bu da şunu ifade ediyor. İster istemez hepimiz Yengeç burcunun özellikleri arasına kendimizi dahil edilmiş olarak bulacağız. Yani sistem aslında bizi oraya itiyor. Öyle söyleyebiliriz. Biz her ne kadar evet benim haritamda yengeç yok deseniz de arkadaşlar Güneş Yengeç transiti boyunca istem dışı olarak bu alanda biraz daha fazla duygusal hissettiğimiz kendimizi <clears throat> pardon, Kendimizi biraz daha duygusal hissettiğimiz, biraz daha aile konularının bizler için önemli olduğunu hissettiğimiz zamanlardan geçeceğiz arkadaşlar. Yalnız Yengeç Burcu'nun şöyle de bir negatif diyeyim özelliği vardır ki çok hassastır, çok kırılgandır. O dışındaki sert kabuğun içinde yumuşak karnı vardır. O yumuşak karnına zarar geleceğini hissettiği anda kendi kabuğuna çekilip böyle küstüm oynamıyorum dememiz çok olası. Yani biraz içimize kapanabiliriz. Bu alana biraz lütfen ama lütfen dikkat edin demek istiyorum. Özellikle duygusal nitelikte olan bazı arkadaşlarım bu süreç zarfında eğer karşımızdaki partnerden veya aslında evlilik yoluna girmek istediğimiz, aile olmak istediğimiz, aile kurmak istediğimiz kişiye dair beklentimizin karşılanmadığını gördüğümüz takdirde artık radikal bazı kararlar alarak küstüm oynamıyorum, ben artık kendi kabuğuma çekilmek istiyorum da diyebiliriz. Buna dikkat etmekte fayda var. Bu çünkü negatif tarafı. İstem dışı her burcun iyi ve kötü tarafları vardır. Bu da Yengeç burcunun bence kötü taraflarından bir tanesi. Arkadaşlar bu süreç zarfında hepimiz dediğimiz gibi biraz daha enerjik ve girişken olacağız. Neden? Çünkü öncü nitelikte bir burcumuz. Ailemiz odak olacak dedim. Aile bireylerimizin sağlığı yine son derece önemli olacak. Öte yandan ilişkilerimiz son derece önemli olacak. Ve arkadaşlar şunu lütfen unutmamakta fayda var. Yengeç burçları en fazla geçmişte yaşayan burçlar arasındadır. Bu da şu anlama geliyor. Geçmişte kaldığını düşündüğünüz partnerler hayatımıza tekrar gelebilirler veya biz onları fazlasıyla özleyip onların kapısını çalmak isteyebiliriz bu süreç zarfında. Yalnız kolektif alanda Güneşin yengeç transiti esnasında arkadaşlar şunu unutmamak lazım. Geçmişe çok odaklı oldukları için tarihe de meraklı olurlar. Olma ihtimalleri yüksektir yengeçlerin. Ve tarihi eserler, işte arkeolojik çalışmalar yine bu süreç zarfında arkadaşlar kolektifte biraz ses getirebilir. Yani belki tarihi eser kaçakçılığına dair bazı şeyler duyabiliriz. Belki o alanda yapılmış olan bazı girişimler, bazı işte saklanan bazı şeylerin açığa çıkması vesaire gibi durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu süreç kolektifi ne yazık ki bu yönde etkiliyor demek istiyorum. Şimdi burçlara olan etkilerine yavaş yavaş ben değinmek istiyorum.
Her birimizin çünkü farklı alanda etkileyecek. Şimdi öncelikle yükselen koç burçlarıyla başlamak istiyorum ben. Yükselen koçlar sizin 4. ev konularınızdan etkileyecek olacak. Yani güneş sizlerin 4. evinde olacak. Bu da şu anlama geliyor arkadaşlar. Aile konularınız, aileniz, ev almak, ev satmak, ev değiştirmek bu süreç zarfında bir netlik kazanacaksınız. Orada bir hareketlilik olacak. Aile konularınız fazlaca odağınız olacak. İstem dışı olarak. Çünkü güneş girdiği alanı aydınlatır arkadaşlar. Sizin farkında olmadığınız şeyler ortaya çıkar. Ve orada artık enerji biraz dönmeye başlar diyebilirim. Yani sizlerin ev almak, ev satmak, ev değiştirmek, bir tapu vesaire işlemleri varsa onlara koşturmak gibi alanlarda arkadaşlar etki alıyor olacaksınız sevgili yükselen koçlar. Geldim sevgili yükselen boğa burçlarına. Sevgili yükselen boğa burçları 3. ev konularından, yani kardeşlerinizle alakalı bazı gündemleriniz söz konusu olabilir. Kardeşinizle veya eğitim konularında bir netlik kazanabilirsiniz bu süreç zarfında. İletişimleriniz hareketlenecek. Kendinize telefonun trafiğiniz susmayabilir örneğin. <laughs> Arkadaşlar bu süreç zarfında sürekli kendinize, elinize telefon, oradan oraya telefon trafiğini yönetmekle geçiriyor olabilirsiniz sevgili boğa burçları, özellikle yükselen ne boğa olan arkadaşlarım. Geldim sevgili ikizler burçlarına. Sevgili ikizler burçları, maddi alanda, maddi kaynaklarınız, kendi bütçenizle alakalı bazı fırsatlar elinize geçecek. Yani ister istemez bir para gelebilir veya kariyerinizle ilgili bir hareketli dönem sizi bekleyebilir önümüzdeki süreçte demek istiyorum. Bunu da bir kenara not edin. Güzel fırsatlar var sizler için. Piyango oynamak için güzel zaman demek istiyorum. Geldim sevgili yengeç burçlarına. Sevgili yengeçler, birinci ev konularından etki alıyorsunuz arkadaşlar. Yani özbenliğiniz. Artık daha fazla parlayacaksınız. Daha fazla gün yüzünde olacaksınız. Zaten sevgili yengeçlerin doğum günleri. Hepinize nice mutlu yıllar demek istiyorum. Siz artık kendinizi daha fazla ortaya koyacaksınız. Daha parladığınızı hissettiğiniz dönemler olacaktır. Fiziğinize dair bazı değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Fiziksel olarak yapılanma evresindesiniz. Bunu unutmayın demek istiyorum sevgili yengeçlere. Geldim sevgili aslanlara. Sevgili aslanlar, 12. evinizden etki alıyorsunuz. 12. ev çok da böyle sevdiğimiz bir alan ne yazık ki değildir. Bilinçaltı korkularımız biraz tetikleyebilir. Biraz işte farkında olmadığımız, bizim arkamızdan iş çeviren insanların gün yüzüne çıkması gibi bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Belki Farkında olmadığınız bir hastalığınız nüksedebilir ve ufak bir hastanelik bir durum, bir hastaneye gitmek, gelmek veya belki kendi kabuğunuza çekilmek istediğiniz bir evre geçirebilirsiniz önümüzdeki bir ay. Ama ondan sonra zaten Güneş artık yengeçten çıkıp sizin burcunuza geçtiği zaman sizin zamanınız başlayacak demek istiyorum sevgili aslanlara. Geldim sevgili Başak Burçlarına. Sevgili Başaklar, arkadaş çevreniz, sosyal çevreniz son derece hareketli olacak bu süreç zarfında. Bazı gruplara girebilirsiniz, bazı dernekler, bazı vakıflar, bu gibi alanlarda kendinizi gösterebilirsiniz. Arkadaş çevrenizde çok popülerliğinizin artacağını göreceksiniz arkadaşlar. Yeni arkadaşlar edinebileceğiniz son derece güzel bir zaman dilimi olacak sevgili Başaklar için. Geldim sevgili terazilere. Eğer mevcutta yürütüyor olduğunuz bir iş, kariyerle ilgili bir durum varsa o alanda artık parlayacaksınız arkadaşlar. Parlayacaksınız. Kendinizi daha da fazla ortaya koyacaksınız. Ben de buradayım diyeceksiniz. Benim de projem var diyeceksiniz. Ben de başarılıyım, ben de terfi istiyorum dediğiniz zamanlardan geçiyorsunuz arkadaşlar. Peki hali hazırda işiniz yoksa veya bir iş arayışı içindeyseniz güneşin o alana girmesiyle birlikte birçok yere CV'nizi gönderebilirsiniz. Güzel iş fırsatları kapıda demek istiyorum. Güzel fırsatlar var. Aynı zamanda arkadaşlar, eğer benim işle alakam yok, <laughs> evde oturuyorum, sen ne işinden bahsediyorsun, ne kariyerinden bahsediyorsun diyenleriniz varsa hemen şundan bahsetmek istiyorum. Sevgili teraziler, özellikle bekar teraziler, toplum önündeki statünüzde bir değişiklik olabilir. Bekarsanız evli, evliyseniz bekar duruma gelebilirsiniz. O alanda çünkü bir parlama söz konusu demek istiyorum. Toplumsal statünüz değişebilir önümüzdeki süreçte. Geldim sevgili akrep burçlarına. Sevgili akrepler, arkadaşlar 9. ev konularından etki alıyorsunuz. Yani yurt dışı, yurt dışına bir seyahat düşünüyor olabilirsiniz. Uzak yolculuklar düşünüyor olabilirsiniz. Veya yurt dışında yaşayan tanıdıklarınız, akrabalarınız vesaire varsa bu alanda arkadaşlar bir parlayacağınız bir süreç, kendinizi ortaya koyacağınız bir süreç. Belki bazılarınız yurt dışına terfi olabilir. Belki bazılarınız yurt dışından bir işte tanıdıkları gelebilir. Bu yurt dışı ile alakalı bir hareketli zamanlardan geçecek sevgili akrepler demek istiyorum. Geldim sevgili yay burçlarına. Sevgili yay burçları, 8. ev konularından etki alıyorsunuz.
Nafaka, miras, ameliyat konularında bir netlik kazanacaksınız. O alanda bir hareketlilik yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da şu anlama gelir. Belki bir ameliyat olmak, estetik olmak isteyebilirsiniz bu süreç zarfında. Bu kadar retro varken çok önermiyorum ama yine de şunu unutmamakta fayda var arkadaşlar. Unuttuğunuz, göz ardı ettiğiniz, belki atladığınız trafik cezası olur vesaire olur. Orası biraz böyle karışabilir. Ummadığınız bir para söz konusu olabilir. Bir anda bir vergi borcu vesaire çıkabilir. Lütfen oraya dikkat edin. Zamandan önce şu zamanlarda zamandan önce ödemeye özen gösterin demek istiyorum borçlarınıza. Geldim sevgili Oğlak burçlarına. Arkadaşlar, sevgili Oğlaklar, sizler 7. ev konularından etki alıyorsunuz. Yani evliliğiniz hareketleniyor. Evlilik eviniz hareketleniyor. Bekar olan oğlaklara yeni evlilik fırsatları var demek istiyorum. Orası bir güneşle beraber aydınlanacak. Bazı şeyleri net şekilde görüyor olacaksınız. Önümüzdeki sürece dair net şekilde planlamalar yapabiliyor olacaksınız. Eğer hali hazırda evli iseniz arkadaşlar, işte orası biraz sıkıntı olabilir sizler için. Evli olan sevgili yükselen oğlakların evlilik hayatı biraz böyle karışabilir. Çatışmadan, eşinizle birlikte çatışmadan uzak durun. Çünkü açık düşmanlar, bu eşler vesaire, onlarla tartışmaktan lütfen ama lütfen kaçının. Ortağınızla tartışmaktan, eğer ortaklı bir iş yapıyorsanız ortağınızla tartışmaktan lütfen uzak durun demek istiyorum sevgili Oğlak burçlarına. Geldim sevgili Kova burçları. Sevgili kovalar, günlük hayatınız canlanacak. Sürekli dışarıda bulacaksınız kendinizi. Sürekli geziyor bulacaksınız. İşte bugün oraya gideyim, bugün şuraya gideyim. Gününüz gününüz hiçbir şekilde evde oturmak istemeyeceğiniz bir zaman, sürekli dışarı çıkıp gezmek isteyeceğiniz bir zaman diliminde olacaksınız. Ancak farkında olmadığınız bazı sağlık problemleriniz varsa ama ufak tefek böyle hani ayakta atlatabileceğiniz ufak sağlık problemleri, sağlık pürüzleri varsa arkadaşlar bunlara dair bir netlik kazanacaksınız. Önümüzdeki süreçte artık farkında olmadığınız sağlık şeyleri tam anlamıyla gün yüzüne çıkmış olacak. Ve son olarak geldim sevgili balık burçlarına. Sevgili balık burçlarının 5. evinden geçiyor arkadaşlar. 5. ev aşk, aşk vaat ediyor size. Önümüzdeki bir ay bu evi çok güzel değerlendirin. Yeni aşk fırsatları, çocuğu olmayan sevgili balıklar, Çocuk için son derece elverişli bir zaman dilimi olacak. O alanda tedavi görüyorsanız pozitif anlamda sonucunu elde edebilirsiniz. Güzel haberini alabilirsiniz. Çocuk müjdesi veya aşk müjdesi diyorum sevgili balıklara. Daha ne diyeyim? Arkadaşlar daha ne diyeyim? Sizlere çok güzel fırsatlar var. Güneşin Yengeç Burcu'ndan geçişiyle birlikte demek istiyorum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve keyif aldıysanız lütfen kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın demek istiyorum. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.